Dama için söyleyecek sözü olan insanlarla e, konuşmaya devam ediyoruz. Onların görüşlerini almaya devam ediyoruz. Şimdi de Aydın Dernek Başkanı Ergün Kırbaş abimize soracağız. yirmi beşinci turnuva veya Dama ile ilgili neler söylemek istersin?
Dama, e, dama deyip geçmeyin. Dama geçmiş uzun yıllara dayanmaktadır.
Evet.
E, dama demek e, savaş demektir, strateji demektir, sabır demektir. Aslında bir dostluk köprüsüdür dama.
Evet.
Ama bizim şey, e, üzüntümüz gençlerden daha çok gelmesi, alttan gelmesi. Çünkü dama nüfusu yaşlandı. Aslında bunu kurumlaşma yolunda adımlar atmak istiyoruz. İnşallah bunu başlı, başarırız. Bizim amacımız çocuklarımızdan başlayarak toplumun her kesimine yaymak istiyoruz.
İnşallah.
Birinci hedefimiz bu.
Peki Aydın'da siz çok güzel iki tane turnuva yaptınız. Bunun devamı gelecek mi? Efeler'de çok iyi iki turnuva yapıldı ki birinde ben de konuk olarak gelmiştim. Ee, bunun devamı olacak mı?
İnşallah olacak. Ee, bunu öncülük yapan değerli başkanımız bundan önceki Mehmet Fatih Atay bize öncülük yaptı. İnşallah bundan sonra da devamını getireceğiz. Bütün amacımız o. İşte bütün, bütün hedefimiz bizim çocuklarımızdan. Çünkü matematik, matematik demek
Dama hesap işi yani.
Dama hesap işi. Çünkü matematik olmayan bir insan hayatta da başarılı olamaz.
Evet.
Bunu onun için çok önemsiyoruz. Çocuklarımızda okullarda bizzat bunu yayılmasını istiyoruz. Tek hedefimiz bu. İnşallah çocuklarımız bilgisayardan, kötü alışkanlıklardan kurtulup bu atasporumuz olan damayı sahip çıkar.
Yani okullara girerse diyorsunuz dama, hem okullar kurtulur hem dama kurtulur.
Hem dama kurtulur. Bunu çok önemsiyoruz. İnşallah bunu başarırız.
Çok teşekkürler.
Tek hedefimiz bu.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.